İşaret geldi. Karşılaşma başladı. Boluspor atağı, Kenan ceza sahasına girme çabasında girdi. Vuruşunu yaptı kaleci. Haydar topu kontrol ediyor. Özgür ceza sahasına doğru orta. Luis Enrique karşıladı. Albimo Alanyaspor atağa devam ediyor. Vuruş direkten dönüyor. Çok etkili geldi. Atağa devam ediyor. Bu kez daha Perovic. İkinci şans Perovic ve kaleci. Albimo Alanyaspor deplasmanlarda başarılı bir ekip. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyeti var. Ayite. Ayite ceza sahasına girdi. Efecan'a doğru Efecan, Efecan, Efecan vuruş ve top ağlarda. Albimo Alanyaspor'un deplasmandaki başarısından söz ederken golü geldi. 26. dakika. İşte gol Ayite. Efecan soğukkanlı bir hareketle düzeltti. Çok klasik bir ifadeyle. Belki de kariyerinin en kolay gollerinden birini kaydetti. Bir kez daha Serkan. Kenan'a doğru Ahmet Şahbaz, İsmail Hak'tan Odabaşı kaleciyle karşı karşıya vuruşu. Çok güzel bir kurtarış geliyor. Haydar. Alanyasporlu oyuncular karşıladılar topu ama Bolusporlu oyuncular devam ettiriyorlar. Murat şimdi ceza sahası içinde. Murat vuruşunu yaptı. Top dışarı çıkıyor. Mbamba araya giriyor Özgür. Atağa devam ediyor. Bilal kaleyi karşıdan gören pozisyon, vuruş. Top az farklı dışarı çıkıyor. Ceza sahasına doğru gönderilen top Ayite. Vuruş ve top ağlarda. Sinan vuruyor. Ve Albimo Alanyaspor farkı 2'ye çıkarıyor. Maçta 47. dakika. Luis Enrique müdahale edemedi. Nurettin. Emre Akbaba. Ayite'den sonra takımın en golcü futbolcusu. Bu arada ceza sahasına doğru gönderilen top. Perovic, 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 Perovic ve son vuruş ondan, top ağlarla buluşuyor. Maçta 52. dakika Bolu Atatürk Stadı'nda. Ve bu golle Albimo Alanyaspor Boluspor karşısında farkı 3'e çıkarıyor. Ayite karşısında Serkan var. Ayite ceza sahasına yöneldi. Kaleye karşıdan gören pozisyon, vuruş direkten dönüyor. Ayite dördüncü gole çok yaklaştı Albimo Alanyaspor. Özgür. Ayite'ye doğru gönderilen top. Ayite ceza sahası içinde. Ayite son vuruşu yapıyor ama kaleci son anda. Özkan.
Sol kanatta Murat var. Şimdi Cevadov ceza sahası dışından vuruş ve kaleci. İki güzel hareket. Ve Özgüç Türkalp karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor. Boluspor'la Albimo Alanyaspor mücadelesinde gülen taraf Albimo Alanyaspor oluyor. 3-0.